Para, iş, eş, aş, aşk, evlat, ev, araba, kıyafet, sağlık, itibar. Benim param, benim arabam, benim evim, benim çocuklarım, benim telefonum, benim bilgisayarım. Veya şu da benim olmalı, bu benim elimde kalmalı. Benim bir eksiğim olmamalı. Bu niye benim değil ki? Şunu bana niye vermedin ki? Benimkiler niye az olsun ki? Onda var, bende de olmalı. Onların var da benim niye yok? Bende yoksa sende de olmamalı. Hiçbiri yabancı cümleler değil değil mi bunların? Zira bunlar sayısını yüzlerce artırabileceğimiz, ben kavramı üzerine bina ettiğimiz istek ve taleplerimiz, tüketim hırsımız, sahip olma gayretimiz. Az veya çok fark etmiyor. Sahip olma dürtüsü, tüketim hırsı artık hepimizi ele geçirmiş durumda. Tüketimi ilk ve tek ayet olarak dikte eden, ibadeti tüketmek, mabedi AVM'ler, azizi pop figürler, çağrısı reklamlar, minaresi reklam panoları ve dev ekranlar, ağlama duvarları elmas torlar, sevabı harcamak, günahı yetinmek, kutsalı kutsal tanımamak olan enteresan bir din olan kapitalizme iman ettik çünkü. Bu din gel diyor. Kim olursan ol, yine gel. İster Müslüman ol, ister Budist ol, ister ateist, hiç fark etmez. Yeter ki harca, yeter ki tüket. Hayatın hemen her alana dair teklif olan bu din, tıpkı bir afyon gibi bizi bağımlısı kıldı. Çerçevemizi çizdi, statümüzü belirledi, değer yargılarımızı tespit etti ve nihayetinde bizi kendimizden başka bir şeye dönüştürdü. Bu dine iman edip teslim olduğunuz anda mesele sizinle cebinizdeki paranın, elinizdeki mülkün, mevcut imkanlarınızın münasebeti olmaktan öteye taşınıyor. İnsana, eşyaya, hadiseye, varlığa, değere bakışınızı ister istemez yeni dininizin perspektifi şekillendiriyor. Ne yerde bulduğunuz ekmeği öpüp başınıza koyma gereği duyuyorsunuz, ne de bir dereden bile abdest alırken suyu israf etmemeye ihtiyaç duyuyorsunuz.
Canım yıllarını heba ederek kavuştuğu okul diplomasını geleceğin garantisi olarak gören ama diplomasına kavuştuğunda yaşadığı hayal kırıklığıyla oradan oraya bu kez iş aramakta ömrünü tüketen gençlerimiz, mesleğini çoluk çocuğunun nafakası için sınıfta ders anlatmaktan ibaret bilen öğretmenimiz, hastasını ekmek kapısı gibi gören doktorumuz, suçlu olduğunu bildiği müvekkiline beraat ettirmeyi başarı sayan avukatımız, mahallenin berberi olmakla imamı olmak arasındaki farkı idrakten mahrum kanaat önderimiz, işgal ettiği koltuğu yakınlarını istihdam alanı olarak parselleyen siyasetçimiz, işi kitabına uydurmayı işin kitabından daha iyi bilen bürokratımız, mesai saatini laklakla dolduran memurumuz, mesaisinin içini lakaytlıkla boşaltan işçimiz, zalim müteahhitimiz, üçkağıtçı tüccarımız, milyoner dilencimiz, duasız annemiz, zampara babamız da bu dinin dindarları maalesef. Farkında mısınız bilmiyorum ama bu din sayesinde avuçlarımızdan kayıp gitti o dillere destan muhabbetimiz, mahalle sohbetlerimiz, her biri anamızdan babamızdan vefalı komşularımız. Bu din sayesinde 120 metrekarelik evlerde dahi birbirinden bağımsız insanlar var artık. Zira annenin, babanın, evladın dünyası apayrı. Yani aslında bütün dertlerimizin sebebi bir, suretleri başka. Bu sebep suret izahatını başka bir sohbetimize diyerek müntesibi olduğumuz inancımızın tekasürü yani çoğaltma yarışı olarak tanımladığı kapitalizmi neden bir din olarak tanımladığımı izah etmeye çalışayım sohbetimde. Bu dinin önceliği olan servet biriktirme hırsı bizim inançsal kültürümüzdeki zühd benzeri bir çileyi gerektiriyor. Bizdeki zühd kavramı kişinin kendini okuması, hiçliğinin farkına varması, kalbindeki kir, pas ve hatalarından arınması iken, kapitalizm dinindeki çile başkalarının kanını, emeğini, alın terini emerek çekiliyor. Bu çileyle servet biriktiren ulvileşiyor ve sahip olunan servet miktarınca da toplumsal bir kutsallık kazanıyor.
Hangi yoldan elde ettiği çok da önemli olmayan bu servete ulaşan kişi, elde ettiği servetiyle bizim inançsal kültürümüzde hegemonya yani hükümranlık kurma olarak tabir edilen ve bunu yapanların ısrarla cehennem ateşiyle tehdit edilmesine karşılık çektiği çile yani emdiği kan, çaldığı emek ve alın teri ile bir yoksul sınıfı yaratan bu hegemonya, yoksul sınıfa karşı rızık bende iddiasını sözüm ona meşrulaştırıyor ve ortaya yalvaran bir sınıf çıkmış oluyor. Bu dinde yalvarma bir dua çağrısı olup servet sahipleri verdikleri bağış karşılığı elde edilen duanın yöneteni olarak işe alan, işten çıkarsan, ekmek veren egemenlere dönüşerek bir ilahlık tasavvuru ortaya koyuyor. Bu din, anneler günü, babalar günü, kadınlar günü, işçi bayramı gibi sayısını çokça arttırabileceğimiz zaman dilimlerine yayılarak bayramlar ilan ediyor ve ritüeli olmayan gün kalmayacak şekilde bütün yıla yayılıyor. Yoksulluk büyüdükçe, muhtaçlar arttıkça bu din de semirerek büyüyor ve bu sayede rızık indirmenin meşruluğuna sağlanarak muhtaç bırakılan kesimin hemen her günü zengini kutsama, ona taleplerini duyurma yürüyüşüne çıkmakla geçiyor ve bu ayin hali sürekli kılınıyor. Sürekli kılınan bu ayinler sayesinde ait olunan kültürün kodları adım adım silinerek oluşturmaya çalışılan tek kültür paradigması içinde her geçen gün kanser hızıyla yayılan bu din sürekli sinema, stadyum, AVM adı altında yeni tapınaklar açıyor. Bu tapınakların çoğuna, hatta artık tamamına gün ışığı girmiyor. Çünkü tapınaklardaki dindarların zaman kavramını yitirmeleri ve tapınağı nasıl terk edeceklerini bilmemesi gerekiyor. Her yapılan alışveriş kişiyi daha çok dindarlaştırıyor ve tükettikçe imanı artıyor. Stadyumlardaki zikir en büyük kim ile yankı bulurken, AVM'lerde ise bu zikir en pahalı hangisine dönüşüyor? Bu dinde bilgi ücretsiz sunuluyor. Çok okudum, çok çalıştım ve kazandım algısıyla yaşanan teslimiyet süreci kartvizitindeki ünvan ile müjdelenerek kurtuluş yani bir felah çağrısı oluşturuluyor. Marka ve logolarla etkileşim arttıkça, paraların üstündeki sembollerle yakınlık sağlandıkça, kartvizitlerdeki sıfatlar büyüdükçe kurtuluş ümidi de eş zamanlı artıyor.
Bu din faturası ne olursa olsun bakmadan, hangi inanç ve toplumda olduğunu umursamadan var olan mutlak değerleri yıkarak üzerine inşa ettiği yeni mutlak değerler ile geride bıraktığı hiçbir mutlak değerin onun varlık nedenine müdahale etmesine izin vermiyor. Esnafı, sanatkarı, çiftçi, üreticiyi kendi dininin kafiri gören bu din, maaş almayan, düzenli geliri olmayan veya sunduklarına müşteri olmayan bir varlığı kabul etmeyip sistem dışına atarak yok sayıyor. Dinine iman eden bireyi bolluk adını alanına taşıyıp iyice dindarlaştıran bu dinin devamı için birilerinin hep yoksul kalması gerekiyor. Çalış senin de olur retorini menkıbeleştiren bu dinde yoksulların kendi oturduklarına benzer konutlara oturması, kendi sitelerinde komşu olmalarına tahammül asla yok. Çünkü bu dine göre onlar kaderlerinde yoksulluk yazan zavallılar. Tıpkı kilisenin cennet satması gibi bu dinde kendisi üretmediği halde mutluluğu, tatmini ve hazzı hayatın gerçek tadı, mutluluğun yaşandığı yerde gibi ayetlerle yani reklam spotlarıyla pazarlıyor. Evet, sizce sayfalar dolusu artırabileceğim bu argümanları daha fazla sıralamaya gerek var mı? Biz neden bir türlü huzurun o muazzam lezzetine ulaşamıyoruz? Eskiler neden daha çok huzurlu idi? Anlaşılıyor mu biraz? Peki biz bu dine iman ettikçe, sahiplik arzumuz depreştikçe, tüketim hırsımızı törpülemedikçe, daha çok tükeneceğimizi ve artık avucumuzda kırıntısı kalan manevi dinamiklerimizi de kaybedeceğimizi biliyor muyuz sizce? Bence hayır. Çünkü bir şeyin hakikatine sahip olmak isteyen ilkin o şeyin aslından mahrum olduğunu fark edecek. Zira var zanneden aramaz ki, bulanı görünce olmadığını anlar. Anladığı zaman arar, bulduğu zaman taklit eder, taklit ederek de tahkikine erer. O da nasibi kadar. Yani insanın mahrumiyeti fark etmesi, kendisinde var zannettiği şeylerin aslında var olmadığını anlaması için mutlaka ona gerçekten sahip olanı tanıyıp bilmesi gerekir. Zira sahtenin sahteliği hakikinin yanında ortaya çıkar. Bugün hala aramızda hamdolsun var olan ve bu dine inanmayı reddetmiş aksakallı dedelerimizin, nur yüzlü ninelerimizin, abdestsiz hamura dokunmayan ellerimizin yanında solukladığımız huzurun sebebi bu işte.
Evet, hepinizin fark ettiği gibi manevi dinamiklerimizin penceresinden baktığımızda aslında sorun ne eşya kaynaklı ne de az önce özelliklerini saymaya çalıştığım haz, hız ve ayartıcı güçlerin yücelttiği nefsi okşayan kapitalizm kaynaklı. Sorun sadece ihtiyacımız olan ile olmayan arasında kurduğumuz ilişki kaynaklı. Siyer kitaplarında alemlere rahmet olanın bugün bize fakirlik, yoksulluk olarak öğretilen fakir kavramının aslında tam tersine hiçbir şeye sahip olmamak değil, ne kadar çok şeyin olursa olsun hiçbir şeyin sana sahip olmaması olarak arz ediyor Cüneyd-i Bağdadi. Mekke yıllarının yokluk, baskı, şiddet, zulüm yılları olduğu için hiç anılmayan infak kavramının Medine'ye gidişle birlikte ardı ardına sınav olarak sunulması ve ters düz olmaya meyilli insan eşya ilişkisinin düzenlenmesi bu yüzden. Peki biz bu sınavı nasıl kazanır ve bu dine iman etmekten nasıl kurtulabiliriz? Kitabullah'ta Bakara suresi 3. ayette size verdiklerimizden başkalarına da verin hükmü var. Bu ilahi hükümden yola çıkarak biz de bizde olanın bizim değil bize verilen olduğunu kabul edip bize verileni vererek kapitalizm dininin ortaya çıkardığı yoksul sınıfı koruyup sahip çıkarak ve bu sayede bize veren Allah'a kazanarak kazanabiliriz tabii ki. Öyle ya, infak, zekat, isar olarak onlarca ayette zikredilen vermek kavramı kendisine verildiğini bilenlerin işi olarak aldığımızı hatırlamak için değil mi? Ama bütün bu saydıklarımı alt alta topladığımızda fark edeceğiz ki biz vermeyi unuttuğumuz için bize vereni de unuttuk maalesef. Bu unutuş öyle bir unutuş ki kapitalizm denen dinin karşısında dikilecek yegane gücün İslam, onun vaaz ettiği kardeşlik, infak, paylaşma, yardımlaşma gibi ulvi hasletler olduğunu bilen bütün dünya mazlumları dua, bu dinin kurucusu olan zalimler ise endişeyle o günlerin yeniden varlığına dair bir emare görmek için avuçlarımıza bakıyor. Avucumuza dikilen bakışlarla göz göze geldikçe yitiğini hatırlayan bir insan gibi biz de bakışlarımızı bir ümitle hayatımıza çevirdiğimizde acı içinde görüyoruz ki bırakın avuçlarımızın arasında o güzellikleri, o hasletleri, o huzuru bulmayı, onu kavrayacak avuçlarımız dahi yerinde yok. Kim bilir belki de bu yüzden vermek de vereni bulur verenler diyor arifler.
Sizi bilmiyorum ama ben kendi nefsim adına eşyaya olan aitliğimi çözemediğim sürece benim bana borç verildiğini unutup benimi alacaklı olarak görüp ötelere göçeceğim sanırım. Çünkü eşya olan bağımlılığım arttıkça borç aldığım ve sahibine teslim edeceğim ben yüzünden beni bana verene borçlu olmam gerekirken tam aksine kendimi daha çok alacaklı hissediyorum. Ama böyle düşününce de şükürler olsun ki kalbim aklıma hemen itiraz ediyor. Seni sana verene diklenmek için kullandığın malzeme onun sana verdikleri diye ve devam ediyor fısıltıya. Hiçbir şeyin yokken seni varlıklı eden ona istediğini hemen vermedi diye kızıyor, istediğin kadar vermedi diye küsüyor, istediklerini verince şımarıyor, sana verdiğinden başkasına vermeni isteyince de nazlanıyorsun. Nasıl bir küstahlıktır bu? Mülkün sahibi ise sahip olmak ve olmamak arasında kıvranıp duran insanlığa varlık manifestosunu fısıldıyor. İnsan Suresi 1. ayette. Sen ey insan hatırla ki bir zamanlar hatırlanmaya değer bir şey değildin. Yaşaması bile kendinden olmayanın sahiplik iddiası ne kadar eğreti, aldığı nefesi bile ödünç olan, verdiği nefesi dahi emanet veren kişinin sahiplik davası gütmesi ne kadar tuhaf değil mi? Ama biz mülk onun olduğu halde sahip olma kaygısındayız. Ölümü o var ettiği halde, gücümüz yetmeyeceğini bildiğimiz halde yok etmeye çalışıyoruz. Hayat o var ettiği halde biz boş yere kendi omuzlarımızı yük ediyoruz yaşamayı. Hayır, hayır. İnsan sahip olduğunu sandıklarıyla sadece birliktedir ve benimdir diyemez. Olsa olsa benimle beraberdir, yanıma şimdilik emanet verilmiştir diyebilir. Bu yüzden olsa gerek ki ayetlerde ölüm insana emanet edilen hayattan önce zikredilerek sanki kendini pürüzsüzce akıp giden hayatın ortasında bulan insana o beklenmedik kesintiyi en baştan hatırlatıyor. Varlığının kesintiye uğrayacağı o an her daim yanı başında seni bekliyor diyor. Varlığın ödünç, sahiplenmen emanet diye onlarca ayette de haykırıyor. Çıplak geldin bu dünyaya, çıplak gideceksin diyerek de son noktayı koyuyor. Varlık senle kalacak değil, sen de varlıkta kalacak değilsin. Sebebi fark edenlere selam olsun.